Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Japon siyaset bilimci ve Uluslararası İlişkiler Bölümü öğretim üyesi, Keisuke Wakizaka, Azerbaycan, Ermenistan cephe hattında yaşanan çatışmalara ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Bölgede yaşanan gerilimin, Rusya'nın aleyhine olacağını belirten Wakizaka, devam eden çatışmalar ilerleyen zamanlarda, Rusya topraklarına sıçrayabilir, dedi. Rusya'da Vladimir Putin'e olan güvenin ve itibarın önemli derecede düştüğünü aktaran Wakizaka, bölgede yaşanan çatışmaların, Rusya'ya sıçraması durumunda Moskova yönetiminin büyük bir krizle karşı karşıya kalacağını ifade etti. Ermenistan, Azerbaycan çatışmasının arkasında Fransa ve Birleşik Arap Emirliği gibi ülkelerin olduğunu dile getiren Wakizaka, Fransa, Türkiye ile pazarlık yapmak için Yunanistan'ı desteklerken, aynı zamanda Türkiye'nin dikkatini Kafkasya'ya çevirmek için, Birleşik Arap Emirlikleri ile beraber, Ermenistan'ı Azerbaycan'a saldırmaya yönlendirdi, diye konuştu. İzlediğiniz için teşekkür eder, kanalımıza abone olmayı unutmayınız, esenlikle kalın.